Merhabalar, kolay gelsin. Bugün Devrim Mahallesi Muhtarlığı'ndayız. Karabağlar'dayız. Sağ olsun Neşe Muhtarımız gene etkinlikten etkinliğe, aktivitelere, yoğunluğa, Karabağlar'daki çalışmalarına yoğun hızla devam ediyor. Bugün gene biliyorsunuz gençlerimiz, çocuklarımız bizim geleceğimiz. 101. yıl dönümünü Cumhuriyet'in kutladığımız bu günlerde bugün Sayın Muhtarımla güzel bir söyleşi yapmak istiyorum. Bu etkinlikle ilgili konuşmak istiyorum. Sayın Muhtarım, bu etkinlikle ilgili bilgilendirir misiniz?
Etkinliğimiz 100. 101. Cumhuriyet Bayramımızın kutlamasını yapacaktık. Fakat patlamadan dolayı biraz ertelendi. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhları şad olsun. Cumhuriyet Bayramı'nı biz kadınlar, özellikle çocuklar, gençler, yaşlılar için armağan etti 1923'te. Çok teşekkür ederiz Atatürk'e ve silah arkadaşlarına. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi Karabağlar Çocuk Komisyonu Başkanı Semra Yakut Hanım arayıp beni, muhtarım senin orada bir etkinlik yapabilir miyiz dedi. Tabii ki seve seve, benim için parti önemli değil. Hangi parti olursa olsun yeter ki benim muhtarlığımın önünde benim çocuklarıma bir etkinlik yapsınlar. Ben her türlü varım. Başım gözüm üstüne. Ayrıca size de teşekkür ederim Erkan Bey. İyi ki varsınız. 19 Ekim'de de Muhtarlar Günü'nde yine bizi böyle gelip röportaj yapmıştınız. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Yaşasın Cumhuriyet.
Sayın Muhtarım, bizler de çok teşekkür ediyoruz. Ulusal basın olarak sizler de bizim için çok kıymetlisiniz. Her alanda yaptığımız haberciliğimiz gibi sizler de kıymetlisiniz, değerlisiniz. Yoğunluğunuz aşırı derecede bizleri de etkiliyor. Tabii bizler de sizlerin yanında olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Ulusal basından herkese iyi günler. Ulusal Basın Ajansı olarak İzmir'den, Karabağlar'dan sesleniyoruz. Bugün Karabağlar'da Devrim Mahallesi'ndeyiz. Devrim Mahallesi muhtarımız Neşe Kahraman sağ olsun etkinliklerde harikalar yaratıyor. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Komisyon Başkanımız, Çocuk Hakları Komisyon Başkanımız Semra Yakut Koyuncu'yla birlikte çocuklarımıza etkinlik hazırladılar. Şu an başkanımızla birlikteyiz. Evet, Sayın Başkanım merhabalar.
Teşekkür ederim öncelikle bana söz hakkı verdiğiniz için. Biz 9 yıldır alanlardayız. 9 yıldır çocuklarımızla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Çocuk haklarında farkındalık yaratmak, çocuklarımıza Atatürk sevgisi, Cumhuriyet sevgisi aşılamak, onların çağdaş, uygar bir ülkede yetişmelerine öncülük etmek. Ayrıca çocuklarımıza kitap sevgisi de aşılamak istiyoruz. Her etkinlikte onlara kitap dağıtıyoruz. Çünkü Atatürk'ün dediği gibi fikri hür, vicdanı hür nesillerin yetişmesine katkı sağlamak en büyük amacımız. Bize Mahalle muhtarlarımız çok destek oluyorlar. Bunun için ben bütün Karabağlar'daki mahalle muhtarlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugün burada Cumhuriyet coşkusunu yaşatmak istedik çocuklarımıza. Ve yine mahalle muhtarımız Neşe Hanım'a çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Ayrıca size ve Ulusal Ajans'a çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bizler de ulusal basın olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Bizlere vakit ayırdınız. Cumhuriyet Halk Partisi CHP İlçe Çocuk Hakları Komisyon Başkanı Semra Yakut Koyuncu ile beraberdik. Herkese teşekkür ediyoruz.